Yağmur yüzünden dışarı çıkamadık. Hadi bu cümlemizi İngilizce çevirelim. Yağmur için rain. Tabii hangi yağmur olduğu belli olduğu için başına the koyuyoruz. Yüzünden derken because of diyebiliriz. Dışarı çık anlamında go out kullanırız. Edebilmek anlamında could kullanırız fakat burada olumsuz anlamı taşıdığı için couldn't yapıyoruz. Haydi şimdi bu cümleyi birleştirelim arkadaşlar. Kim çıkamadı? Biz, yani we. We couldn't go out. Dışarı çıkamadık. Neden? Because of the rain. Because of the rain. Bu kadar basit. Sonuna da ünlem koydum.